Selamlar efendim, selamlar, selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'taki kaldığımız bölüme devam edeceğiz arkadaşlar. Daha önceden bilirsiniz ki e, hiçbir şey yapmamıştım arkadaşlar. Lav, lav, sınırsız lav kaynağı, sınırsız su kaynağı, bir tane de portal yaptım. Yaparken yanlışlıkla iki blok yanlışlıkla craftladım. Ve arkadaşlar evimi şöyle tahtadan yaptım gördüğünüz gibi. Buraya da tarlamızı yaptım arkadaşlar. Üstten girmemeleri için de böyle çitler yaptım. Aralarından geçemiyorlar arkadaşlar, merak etmeyin. Burası da çiftliğimiz böyle. Şimdi arkadaşlar şu bakın bekleyin. Şöyle gireyim de göstereyim. Şu yukarıda şeyi şey yaptım, bir dakika. Bizde kaç tane, ne kadar ürün var? Bir dakika. Ana biz halı yapabiliyormuşuz ya la. Neyse hepsiyle de hepsini kullanmasam mı? Ya yap gitsin ya. Bir sürü kat yapacağım zaten. Bir dakika bir dakika bir sürü kat yapacağım derken. Bize boya lazım. yirmi dört tane. Oo. Bir dakika bir dakika. Rastgele renklerde yapacağım. Beyaz çiçekleri kullanmayacağım tabii, elime geliyorlar ama. Neyse kalsın onlar da yani. Lazım olabilir. Bir dakika. Sarı boyayla da. Ne kadar sarı halı yapabildik? Bu kadar. Bu kadar kırmızı halı, bu kadar da mavi halımız. Bir dakika bir dakika. Bu ne? Açık gri boya mı oluyor? Buna da gri halı o zaman. Nasıl gri halı değil lan? Craft'ı şimdi geldi. Craft'ı bekliyorsunuz arkadaşlar. Açık gri boya. Hayır. Bir dakika. iki, üç, dört, beş, altı ya da bu. Tamam, bunları rastgele koyacağım. Arkadaşlar ikinci katını yapayım mı sizce? Bir dakika. Hatta bir dakika şöyle yapacağım. Tamam, oradan onu öyle başlattık. Bunu böyle. Bunu da bunu buraya. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bir dakika lan. Neyse, o kadar da Fenerbahçeli şey yapmıyorum yani. Bir dakika. Kafam karıştı benim ya. Tamam.
Ve bunu da buraya. Bunu buraya. Bir tane bundan. Bir dakika. Buraya bir tane bundan. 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 Bir dakika, hayır. Şöyle olacak. Evet, oraya bu. Buraya bu. Buraya bu. Buraya da beyaz halı gelsin. Ve oraya sarı halı yapalım direkt. Yok ya, beyaz halı hiç koymadık ya. Beyaz halı yapalım. Şöyle sarı beyaz yapalım buraya da. Tamam. Mükemmel iş oldu. Tabii arkadaşlar biz yaparsak bir yerden çıkmak zorunda kalacağız. Aslında buradan böyle çıkartabilirim. Bir dakika lan, bizim eşyalarımız niye yok? Elimde eşyalarım yok, şey yapıyorum. Bir dakika, sekiz dokuz, bir dakika. Almam gerekenleri alayım mı? Arkadaşlar burada Nether'a gittim daha önceden. Şimdi makası da al. Bize lazım lazım olur. Aslında ya bana lazım olmaz ki ya. Ben yayı ne yapacağım? Yayı ne yapacağım? Ondan sonra ee, bize şimdi enerji için bu lazım. Spiral oku da, aa, okuları da almışız Allah'ım. Bir dakika, ben ne alacaktım? Kova. Ya bile bile bir tane şey koyduydum doğru ya. Süt kovasını kullanamayız artık. Kova lazım olursa sütü, sütü şey için kullanacağım. Herhangi bir şey olursa. Zehirlenirsem onun için. Oha, deli gibi hızlı kırıyor. Bir dakika. Şuradan gelelim. Huş odunlar. Bir dakika lan, şey nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar merdiven. Merdivenin nasıl yapıldığını unuttum da. <laughs> Evet, bu arada gerçekten unuttum. Şaka değil. Buradan arayacağım. Merdivene tabii çubuk lazım değil mi artık bu biyomda? Yoksa nasıl olsun değil mi? Bakın şimdi çıkacak. Bir dakika, nerede ya? Bak dedim. He, bu çubukla yapılıyormuş. Bir sürü yap. Koyuluyor mu bunda? Yok. Bunu kıracağız mecbur. Tamam, biz de bunları böyle yukarı koyalım böyle. Tamam. Şimdi kaç katlı bu? bir, iki, üç, dört. dört mü? Şaka yapıyorsun lan sen. Gerçekten mi dört? Tabii ki arkadaşlar biz buralardan çıkacağımız için arkadaşlar. Biz tabii ki de buralara şey yapmamız lazım. Bir dakika. Bir de çapa niye lazım olsun ki? Kürek lazım olur. Kürek dursun. Bir dakika. Bir uyuyalım.
Birazcık arkadaşlar bir şeyler yazdım. Kusura bakmayın yani. Bir dakika, kapılar açık kalsın. Ulan boş şey de koyuyorum ya. Şöyle bir iki dakika merdivenlik yapalım. Şimdilik. Kullanmak için. Bir dakika, bize makas lazım şimdilerden. Bir dakika, bu niye arkadaşlar, bakın bu hala şey olmuyor. Ne oldu ki ya buna? Ne yapalım, yaprağını mı kırpalım senin? Arkadaşlar bu dökülmüyordu. Bu çok oldu yani dökülmeyeli. Bakın tarlamızda falan oldu arkadaşlar artık. Bu arada bize hala odun lazım. Neyse bunlar dökülsün. Bize bir şeyler ekelim. Şeyimizi ekelim. Tamam. Eğer buraya tasasız tüccar gelmişti ya. Keşke öldürmeseydim. Bir daha tüccar gelirse öldürmeyeceğim, hapsedeceğim. Ee, ne yapacaktım ben? Fidanları alacaktım. Fidanlar nerede? Fidan fidan fidan. otuz tane fidan al. Fidanları şöyle rastgele rastgele ek. Bir tanesini şuraya, bir tane buraya. Bir tane buraya, bir tane buraya. Neyse bekleyeceğim bunu. Bir tane buraya, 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 bir tane buraya. Bir dakika, çok yakın oluyor birbirlerine. Tamam. Bir tane buraya, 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 bir tane de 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 buraya, bir tane bir tane de buraya, bir tane buraya, bir tane bir tane buraya, bir tane de buraya. Tamam. Burası da arkadaşlar şeyimiz su. Balık yapmak için arkadaşlar, balık tutmak için yaptığımız alan. Neyse biz evin temelini atmaya başlayalım birazcık. Şimdi dört şeyli olacak. bir, iki, üç, dört. Şimdi şöyle şunları çekeceğiz. Şimdi.
Bir dakika. Bir dakika, bu bizim alt nasıl? Tamam. Bir dakika ya. Burada bir terslik mi var? Bir dakika, şunu, şunu da bir ek. Şunu da bir yap. Ha doğru. Buradan şey olacak. Bu böyle değil. Bu şöyle gelecek. Yukarı bakması gerekiyor bunların. Heh, tamam. Hı, daha odun lazım. Odun olmasını bekleyeceğiz. Aha. Tamam. Hemen kıralım odunumuzu. Biz de bu zamana kadar arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Nether'a gidelim yani. Bir dakika. Birazcık yaprak lazım. Birazcık yaprak. Çok azıcık yaprak istiyorum. Çok azıcık. Birazcık. Kaç tane? Tamam. yirmi bu kadar yeter. Hemen ende git. Hemen ende git. Tamam. Dön arkaya. Bir dakika. E bu kadar kastığımdan hiçbir haberim yok. Fikrim yok yani. Niye bu kadar kasıyor ya? Hah. Tamam bir dakika. Buraya niye geldin? Ya bak çakal ya. Bir dakika, takip etmiyor değil mi? Hala takip ediyor. Peşimi bırakmadı ki. Allah'ım arkadaşlar, ben de sanki gerçek işlerden kaçıyormuşum gibi. Geliyor sanırım. Bir dakika. Neden böyle yapıyorsun diye yol çekeceğim arkadaşlar. Buraya da yol. Tamam. Enerji almayı deneyeyim arkadaşlar. Bilgisayarım sanırım çok şey oldu bakın. Yapamıyorum diyecektim ve yaptım ya. Bir dakika, şuradan şuraya yukarı çıkmak için yapalım. Bir dakika. Allah'ım. Bir dakika, çok az mı çıktı? Cidden bana bunu mu görüyorsunuz?
Bir dakika lan, ben buradan çıkmaya çalışmıştım, bunu hatırladım. Lan nasıl öldüm? Allah'ım koymuştum bile ya. Bu arada bu benim için harika oldu. Bir daha, bir daha almaya gideceğim. Veya bir dakika. Şuna bak, benim tabelada çok şey gözükmüyor. Neyse bir dakika. Ağaçlar böyle hızlı büyür ama arkadaşlar. Hemen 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 gir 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 gir. Şunu vurdum biraz. Dur dur gitme geri. Ya arkadaşlar şu balet yerlerden bıktım ya. Ya soktu hemen. Vallahi arkadaşlar bir daha bir piglin gelirse direkt öldüreceğim onu. Acımadan. Aha piglin gel lan buraya. Tamam lan aynı kılıçlarımız gel, hatta seninki altın. Uuu. Gitti bu. Uyu neydi? Ha yap. Eski koyduğum yaprak. Arkadaşlar buraya yaptığım harika olmuş bu arada. Gerçekten bilgisayarım koymadı. Bakın bastım ama koymadı. Bastım ama koymadı yani. Bir dakika bakın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika. Buradan da mı koymayacaksın yani? Bir dakika bakın. Koyuyor aslında ama bir dakika. Tamam. Orayı boşluk bırakmak zorunda kalmıştım bu arada. Şunların ikisini de al. Allah'ım çok azalıyor hemen ya. Bir dakika şunları koy. Deneyeceğim lan. Gider toplarım gene arkadaşlar. altmış dört tane zaten videodan sonra belki yaparım yani. Niye çıkmıyorsun ya? Çıksana. Niye beni zar zor yaptırıyorsun ha? Tamam olur yani. Böyle oluver yani. Ne olacak ki? Bir dakika. Tamam bunu koyduk. Ay elim çarptı. Evet elim çarptı arkadaşlar, gördünüz değil mi siz de? Neyse arkadaşlar bunları da bir videoda hallederiz. Şuradan çık yukarı. Şuraya geçelim. Evet arkadaşlar ben videodan sonra kasacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımdaki değişiklikleri fark etmiş olabilirsiniz. Kanalıma gidip bakabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.